Acil yardıma ihtiyacım var. Burası dağların arası. Bir yığın yeni hayvanlar atılmış ölmesi için. Arabamla mama, mama getirdim, yuva taşıdım en yakın yerden. Ne olur yardım edin, yardım edin ne olur. Bunlar ölmesin burada ne olur. Sesimi duyan yardım etsin. Acil mama, palet ve branda desteğine ihtiyacımız var. Bu canlar burada kışın soğuktan ve açlıktan bir bir ölürler. Ne olur destek verin arkadaşlar. Kurtaralım bu canları buralardan. Bir el bir can demektir. Sen de bir el uzat bir can doysun. Uzanan o el senin elin olsun. Merhaba. Burası Göçbeyli, Bıçkıdere, dağların arası. Ölmesi için dağlara atılan sokak hayvanlarının yaşamak için mücadele ettikleri yer. Burada e, besleyen yok. Burası köylere çok uzak bir yer. Çok acil yardıma ihtiyacım var arkadaşlar. Gelin bu canları buralardan kurtaralım. iki bin on yediden beri ben bu dağlardan sokak hayvanları taşıyorum. Acil desteğe ihtiyacım var. Burası ölüm vadisi. Ölmesi için dağlara atılan canların yaşamak için çare aradıkları yer. Ölümle yaşam arasında incecik bir çizgi var onlar için. Ölüm Vadisi'nden merhaba. Günlerdir paylaşım yaptık. Palet ve yuva, e, palet ve branda için, yuva yapmak için. Ama herhangi bir destek gelmedi. Ve ben de diğer taraftan arabamla bu canlara yuva taşıyorum. Burası Ölüm Vadisi. Ölmesi için dağlara atılan canların yaşamak için çare aradıkları yer. Ölümle yaşam arasında onlar için incecik bir çizgi var. Çok acil branda ve palete ihtiyacımız var. Kışın bu dağlarda bu canlar yaşayamaz. Acil desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Palet, branda, mama.